Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste ne yapacağız aslında? Bir önceki derste bakın bir myFindIf fonksiyonu yazmıştık ve buna bir predicate vermiştik. Bakın bunlarla alakalı ben geçen ders söylememiştim ama standart lambda yapısına uyan bir aslında burada kullanım var. Predicate fonksiyonları genelde lambdaların içinde kullanılır arkadaşlar. Bu yüzden bakın biz buraya myFindIf'i yazdığımızda ve verdiğimizde aslında ifadeleri burada netleştirmek istediğimizde, yani aslında bunların kullanımlarını çoğaltmak istediğimizde aslında bu lambda structure'larını göreceğiz. Bunu bir kere unutmayın. Ve bakın bir önceki derste bizim sorunumuz neydi? Biz bu fonksiyonu çalıştırdığımızda bu fonksiyon sadece ve sadece bakın bir sonraki değere bakması gerekirken bag'i ben hem burada hem burada arttırdığım için aslında algoritmam yanlış çalışıyordu. Şimdi ben bunu nasıl düzeltebilirim? Şimdi bu derste aslında bununla alakalı bir uygulama yapacağız. Şimdi bakın şöyle geliyorum. Yine include'umu koyayım. Utility class H P P'yi buraya ekliyorum. Using namespace std verip int main ifademi buraya koyuyorum. <clears throat> Return sıfır diyorum. Yine geleyim list türünden bir stringimi yaratayım. Slist olarak randomize mı yapıyorum. Bunları artık hızlı geçeceğim arkadaşlar. Ama kısa kısa açıklıyorum ki aradan bir yerden katılan bir insan olursa bunları gördüğünde şaşırmasın diye. CDisplay'im yine benim template'im. Slist'e verilmiş ve listin aslında içeride gezebilmek için bunun iteratörü türünden bir iter tanımlayıp slist nokta begin değerimi buraya aktarıyorum. Ve sonra cout'la ne yapayım yine? Deletion process is started diyorum. End'lerimi koyuyorum. Aynı şekilde bakın is ended diyorum buraya. Şu şekilde. Şimdi bakın ben buraya ne yapmıştım? Bir önceki derste de söylemiştim. Bir while döngüm vardı. Bu while'ın içerisinde iter eşit değilse bakın burada ne diyordum ben? S nokta list <clears throat> end değerine. Değil mi? Şimdi bakın yukarıya geliyorum. Şöyle bir while'ım vardı. Burada da aynısını yapıyorum. End neyi gösteriyordu aslında? Null karakteri gösteriyordu. Başka hiçbir şey göstermiyordu arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geldiğimde bu while döngüsünün içerisinde ben her seferinde bakın iter'i bir fonksiyonla çağıracağım. My find if diyorum ama bu sefer updated denen bir fonksiyon yazayım buraya. Yani aslında bunun correct version'ı. Yani aslında bunun doğru versiyonu olsun bu. Slist'in begin'ini buraya çağırıyorum. Slist'in end'ini buraya veriyorum ve adres olarak predicate function'ım neyse aslında onu veriyorum. Yani karşılaştırma işleminin içerisinde boolean dönen herhangi bir fonksiyonu ben buraya verebilirim arkadaşlar. Ben bunu yaptığımda zaten bu fonksiyonu içeride bir yerde kullanıyorum. <clears throat> Ve ben bunu yaptıktan sonra bakın if diyorum. Eğer ki iter eşit değilse slist nokta end'e Diyorum slist'in erase'ini burada iter'le çağırıp bırakıyorum. Her döngüde aslında cdisplay'i burada çağıralım. Slist olarak arkadaşlar. Ve hatta cout endl verelim ki buraya en azından bu döngü başladığında bunların başı nerede son nerede diye düşünmeyelim. Tamamdır. Şimdi bakın ben bu my, my find if update'i nasıl yazacağım bir ona bakayım. Şimdi geliyorum buraya. Şöyle template yani utility class'ımın içine atmadan önce aslında bunu gideyim ne yapayım? Burada bir implement edeyim. Template diyorum. Class in iter diyorum ve class unpred diyorum. Ve bunu dedikten sonra in iter'e geri dönmesi gerekiyor iteratörden dolayı. My find if updated fonksiyonunu buraya yazıyorum. Şöyle. Burada ne yapacağım? In iter türünden bir bag alacağım. In iter türünden bir end alacağım. Ve unpred türünden bir pred burada alacağım arkadaşlar. Şimdi bakın normal döngümüzün içerisinde while'ın içerisinde ne yapıyorduk biz? Bag eşit değilse end diyordum ve bakın ve bir değil işaretinin içerisine yıldız bag yıldız artı artı bag ifadesini burada verip bir önceki ve bir sonraki, yani aslında bakın şu anki değerim ve bir sonraki değerimi aslında bu pred'e verip karşılaştırma işlemi yapıyordum. Ve bunu yaptıktan sonra bag'i arttırıyordum. Artı artı diyordum. Ben bunu bu şekilde çalıştırdığımda fonksiyon doğru çalışmıyordu. Neden? Bakın bag'i iki defa arttırıyorum aslında. Hem bu while'ın içinde arttırıyorum hem aşağıda arttırıyorum. Bu da aslında bana burada ne veriyor? Yanlış sonuçlar veriyor arkadaşlar. O zaman bakın ben burada bir kere ne yapabilirim? Bir kere ilk şunu yapabilirim bakın arkadaşlar. Giderim. Şunu silerim. Eğer bakın ben bunu silersem bu döngünün içerisinde bag'e bakar. Bag'e baktıktan sonra gider tekrardan buna bakar ama bag'in adresini zaten burada artı artı yaptığı için bu fonksiyonun içerisinde ben bunu zaten çalıştırabilirim. Şimdi bakın ilk bu halde bir deneyelim. Çünkü artı artı işlemini ben burada sildiğimde zaten bu döngü bunu artı artı yaptığı için her seferinde zaten bunun çalışması gerekiyor. Peki <clears throat> gidelim bir bunu deneyelim. Çalıştıralım. İteratörün içerisinde, listin içerisinde bir hata verdi bakın burada. Şimdi gidelim bir ona bakalım. Buradaki hatamız ne diye. Şimdi bakın arkadaşlar buradaki ilk hatamız şu. Return'ün bag'ini bir kere burada geri döndürmedik. <clears throat> Bu yüzden template fonksiyonunun içerisine hata veriyordum. Bir çalıştıralım bunu. <clears throat> Şimdi çalıştırdığımızda bakın ilk ismimiz bu. Astas A bilmem ne. Bakın şimdi bu deletion process başladığında Astas ifadesinin içerisinde bakın A gitti. Görüyor musunuz bunu? A'yı sildi. A'yı sildikten sonra B kaldı, B kaldı, B kaldı. Astas en sonunda kaldı ve bu işlemi bitirdi. Halbuki bunu yapmaması gerekiyordu. Neden? Çünkü bakın burada Yeşim, Özenç ve diğer ifadelerin hepsinin içerisinde aslında biz aynı değeri almamalıydık. Ama bakın bu döngü sizce doğru mu? Bence doğru. Çünkü bakın buraya ben geliyorum. İlk prosesin içerisindeki, hatta bakın bunu ne yapalım? Gidelim. Şu slist stend'in içerisinde mesela iteratörü biz burada geri döndürdüğümüz için, bu bag'i geri döndürdüğümüz için aslında artı artı işlemini de burada yaptığımız için aslında ne yapıyoruz? Bizim verdiğimiz ifadelerle aslında bunların iterasyonunu yapmalıyız. Bakın burada ben geldiğimde Yeşim, B, Özenç, Nazif, B, B, Baran, Özenç diyor ya. Astas'ın içerisinde A'yı siliyor. Bakın Yeşim mi? Aradan atlıyor. Çünkü bakın bu ifadeyle bu ifadeyi, Yeşim'le B'yi, B ile Özenç'i, Özenç'le Nazif'i aslında götürmesi gerekiyor. Ama şu anda böyle bir şey yapıyor mu? Bakın A ifadesini burada direkt silmiş arkadaşlar. He, o zaman bakın benim bunu daha düzgün bir şekilde aslında silmem lazım. O yüzden bakın ben buraya geliyorum. Auto denen bir keyword var. Auto ne yapıyordu? Sağ tarafın değişken değeri neyse aslında onun türünü kendi otomatik bir şekilde belirleyebiliyordu arkadaşlar. Bunu yapabilmesi bizim için çok önemli çünkü generic bir dil oluşturmak istediğimizde ya da buradan aslında bir derleyici tasarım yapmak istediğimizde ya da bir parser tasarım yapması, yapmak istediğimizde bizim bu ifadenin türünü bilmemize gerek yok. Çünkü bakın Python'da da ya da diğer dillerde otomatik olarak tür dönüşümünü aslında kendi içerisinde yapabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben initer diye bir değişken tanımlıyorum ve bu initer'i gidiyorum buraya alıyorum. Her seferinde. Ve bakın buraya da diyorum bag artı artı diyorum. Şimdi bakın ben bunu yaptığımda bunu bag'le başlatıyorum. Bunu da int iter'le başlattığım için aslında bu yıldız bag'ten hep bir önde oluyor bu. Ama bakın bag burada update oluyor, initer ise burada update oluyor. O zaman bakın ben kodumu tekrardan denersem arkadaşlar burada. Çalıştırıyorum bakın. <clears throat> Şöyle bir dakika. Clear yapalım. Şunun hepsini bir görmek için. Hı. Tekrardan çalıştırıyorum. Şimdi bakın. A Gözde, Mehmet C C, Mehmet Kamran, Mehmet Hatice Urgan kalmış burada. Şimdi bakın buradan ne gitmiş? Bir kere Mehmet gitmiş bakın. Bu altı harf, bu da altı harf. Ve bakın ben bunu silmişim ama bu altı harfken bu beş, bu yedi, bu altı, bu üç, Ve diğerleri de aslında bir sonraki değerinden aslında hep ne? Farklı değerde aslında bize dönen değerler bakın. Şimdi o zaman bizim algoritmamızın şu anda doğru çalıştığını söyleyebilir miyiz? Kesinlikle bakın söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü in iter'in içerisinde biz bu boolean değerleri verdiğimizde ne kadar değer varsa bunlarla alakalı silmesini istiyorsak, yani bir sonraki değerine bakıp bunun silme işlemini yapmak istiyorsak zaten bu burada aslında arkadaşlar doğru çalışıyor demektir. Çünkü bizim verdiğimiz ifadelerin hepsinin içerisinde biz bunları da aslında detaylı bir şekilde döndürebiliyoruz. <clears throat> Hatta ve hatta bakın şöyle yapalım. Şu C-Display'i C-Display Special diye bir forma sokalım. Şöyle bir yeni bir container yazalım biz buraya. Hatta bunların hepsini bu C-Display Special'la değiştirelim bakın. Burada başka var mı? Yok. Şimdi utility class'ın içerisine geliyorum bakın. Bunu neden yapacağım biliyor musunuz? Bu fonksiyonu alıyorum. Şöyle special buraya yazıyorum. Iterlerin hepsini ben burada yazdırıyorum. Ama bunları yazdırırken bakın burada ne yapayım biliyor musunuz? Bir boşluk bıraktıktan sonra bakın iter'in içeriğini alıyorum ya ben burada. Yıldız iter diyorum ya. Bunun içeriğini alayıp ne yapayım? Bu adres içerisinde yıldız iter aslında string'e geri döndüğü için gideyim bunun bir de ben string'in içerisinde yazdırdığım değerin içinin size'ını alayım burada. Ve bunu yazdırayım her seferinde. Ben bunu yapabilir miyim? Yapabilmem gerekiyor. Bakın C-Display Special burada update edildi. Şöyle geliyorum. Tekrardan çalıştırıyorum bunu. Iter size'ı burada tabi almadı. Şöyle yapıyoruz. Geliyorum. Çalıştırıyorum. Şimdi bakın. <clears throat> beş C. Tabi burada bir boşluk bıraktığı için sıkıntı oluyor. Şöyle şunun boşluğunu aslında şöyle yapalım bence. Tam yanına yazsın bu. Şurada boşluk bırakalım. Tekrardan çalıştıralım. Ha, utility class çalıştırmaya çalıştığımızda hata verecek. Main fonksiyonunu update edip çalıştırmak istediğimizde bakın burada arkadaşlar. Bakın Burak'ın beş harfli, Hatice'nin altı, Fatma'nın beş, Göktuğ'un altı olduğunu görüyorum. Bakın burada beş, beş olanların hepsini bakın siliyor. Yani aslında beş, altı, beş, altı, beş, üç, beş, altı diye aslında bu fonksiyonların hepsini ayırıyor arkadaşlar. Yani en son durumda aslında bir, yani şu an bulunduğumuz yerle bir sonraki yerin aslında eğer ki adres değerleri farklıysa, yani bunların büyüklük küçüklük durumuna göre aslında biz bunları yapabiliyorsak artık ne yapabileceğiz arkadaşlar? Bunlar eşitse sileceğiz, eşit değilse bırakacağız. Şimdi bir sonraki derste bunların örneklerine devam edeceğim. Çünkü bakın biz şu anda beş harflerin hepsini silmiyoruz burada. Ama bakın biz bunu yapabilir miyiz? Kesinlikle yapabiliriz. Neyle yapabiliriz? MyFindIfUpdate'i biz aslında daha aktif ve efektif bir şekilde kullanarak bu işlemleri gerçekleştirebiliriz arkadaşlar.